Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars nasıl iner onu göstereceğim. Bu arada adı Rebral. Google'a giriyorsunuz. Buraya ne diyor? Buraya Brawl Stars APK yazıyorsunuz. Ondan sonra buradaki buna tıklıyorsunuz. Şu Anka Crow'la göstereyim. Buraya tıklıyorsunuz. En üsttekine yani. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Aşağı aşağı iniyorsunuz. Ondan sonra buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir yer geliyor. Gördüğünüz gibi indir yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Bir daha tıklayın. Bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İniyor. Ondan sonra o inince görüntüm karanlık oldu. Bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir dakika. Tamam böyle. Dosyalarıma girin. İndirilenlere girin. Ondan sonra bakın burada Rebral şey çıkıyor. Tabi sizde inince dur bir dakika. Bakın. En aşağıda Rebral çıkıyor. Üstüne tıklıyorsunuz. Tabi sizde inince ben daha önceden indirdiğim için burada var. Dosyalarımdan bu arada şey yapıyorsunuz. Uygulama hazır diyor. Görüntüm gitti bu arada. Yükleye basıyorsunuz. Geri geldim. Ondan sonra arkadaşlar bu ben hemen geleyim. Ondan sonra size zaten göstereceğim. Arkadaşlar indi. Buradaki aç'a tıklıyorsunuz. Aç. Tıklıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şimdilik görüntümü kapayım. Çok kasıyor ya, bir dakika. Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Ha. Arkadaşlar, şu an ben bunu çok kişi yaptığım için bana böyle çıkıyor ama size eğer böyle çıkarsa güncelleyin. Ondan sonra öbür videoda bakın çünkü ben orasını bilmiyorum, kusura bakmayın. Bugünkü videomuz hileli Brawl Stars'ı indirmek göstermekti. Bu arada arkadaşlar, bugün bir video daha atacağım, onu da hemen izleyin. O da Minecraft nasıl, hileli Minecraft nasıl inecek. O zaman bay bay, öbür videomuza hemen geçelim.